Birlikte Kadıköy'ü gezelim. Girişinde kadın emeği pazarı kurulmuştu. Buranın varlığı beni çok mutlu etti. Çünkü çok tatlı bir yerdi. E, her şey el emeği göz nuruydu. Giderseniz e, mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Biz de bayağı bir inceledik e, ve güzel bir şekilde buradan ayrıldık. Birazdan Kadıköy'ün iç kesimlerine geçiyoruz. Ve evet, e, biliyorsunuz klasik Starbucks'ın girişinden e, ilerledik. Bora'yı çok sıkı giydirdim bu arada üşümesin diye. E, dükkanların e, bir kısmı yılbaşı süsleriyle süslenmişti. Hepsi değildi. E, e, klasik tatlıcılar biliyorsunuz yüz liradan başlayan. Ve tabii ki Kadıköy'de yılbaşına yaklaştığında en çok süslenen e, şekerci Cafer Erol ve yanındaki Beyaz Fırın. E, bu sene Beyaz Fırın da bayağı süslemişler. Bora'ya kuru dut ara öğünü yaptırdık o sırada çünkü yiyecek hiçbir şey bulamadık. E, ve caddelerde gezmeye devam ettik. E, Bora'ya o sırada sürekli soruyoruz üşüyor musun, üşüyor musun diye, çünkü hasta olmasından çok tırstık. E, sonra devam ettik gezmeye. Böyle bazı yerlerde